Varlıklı bir ailenin kızı olan Gökçe, kayak yapmanın çok uygun olduğu bir coğrafyada yaşamaktadır. Ama kendisi kayak yapmayı bilmez. Bunun içinse kendisine bir kayak hocası tutmaya karar vermiştir. Kendisine en iyi kayak hocasını bulmak içinse internetteki bir bloğa bunu yazar. Bu blogtan kendisine kayak öğretmesi için 3 tane başvuru alır. Oldukça etkileyici 3 başvuruysa şöyledir. İlk başvurusundaki kişinin adı Çağrı'dır. Çağrı başvuru yazısına 1985 doğumlu olduğunu, 5 yıllık iş deneyimi olduğunu ve başarılarının arasında ise 2016 olimpiyatlarına katıldığını yazmıştır. İkinci kişi Doruk ise başvuru yazısına 2002 doğumlu olduğunu, 10 yıllık iş deneyimi olduğunu ve başarılarının arasındaysa 2019 Dünya Kupası olduğunu yazmıştır. Son başvuran kişi ise Miray'dır. Başvurusuna 1990 doğumlu olduğunu yazan ve 3 yıllık iş deneyiminden bahseden Miray, başarıları arasında 2008 olimpiyatlarını göstermiştir. Ancak Gökçe bu başvuruları incelediği sırada 3 kişiden ikisinin hemen yalan söylediğini anlar. Peki sizce Gökçe bunu nasıl anlamıştır ve yalan söyleyen kişiler kimdir? Çağrı ve Doruk'un yalan söylediği ortadadır. Çünkü 2016 olimpiyatları yaz aylarında gerçekleşmişti. Bu yüzden kayak yapması imkansız. Doruk ise 10 yıllık iş deneyimi olduğunu yazmıştır fakat Doruk 18 yaşındadır. Bu yüzden Gökçe kayak eğitmeni olarak Miray'ı seçer. Cezmi, Çağla adlı arkadaşından telefonuna "Başım belada, acilen dağ evime gel" yazılı bir mesaj almıştır. Bunun üzerine Cezmi hemen arabasına atlamış ve yola koyulmuştur. Haritası onun karşısına 3 tane yol çıkartır. Bunlardan ilki oldukça ıssız bir yol ve bu yolda oldukça aç kurtlar bulunmakta ve bu kurtların Cezmi'ye saldırma ihtimalleri de çok yüksek. İkinci yolsa Cezmi'yi bir bataklığa sürüklemekte ve son yolun üzerinde eski bir köprü bulunmakta. Fakat bu köprünün arabayı taşıyacak gücü yoktur. Peki Cezmi arkadaşının yanına sağlıklı bir şekilde gitmek için bu yollardan hangisini seçecektir? Size verdiğimiz süre başladı. Eğer ki Cezmi'nin benzin deposu doluysa kurtların olduğu bu ıssız yolu seçmelidir. Çünkü arabanın içerisinde olduğu için aç kurtlar ona zarar vermeyecektir. Fakat bataklık olan yolu seçerse bataklık onu içine alır. Ve Cezmi buradan kurtulana kadar arkadaşına ne olacağı belli değildir. Yine aynı şekilde bu köprüden düşmesi de arabasının belki de kendisinin zarar görmesine sebep olacaktır.
Cezmi eve geldiğinde ise kapının önünde bir adam görmüş ve arkadaşının içeride tutulduğunu düşünmüştür. Kapıdaki adam Cezmi'ye arkadaşı Çağla'nın bir fotoğrafını göstermiş ve "Arkadaşın şu anda kendinde değil, onu kurtarman için sana bu sıvıları vereceğiz. Bu sıvılardan birisi insanı felç etmekte, diğeri ise insanı uyutuyor ve sonuncu içecekse ikisi içinde bir panzehir. Çağla insanı uyutan ve felç eden sıvıyı içti. Onu bu durumdan kurtarırsan ikinizin gitmesine de izin veririm. Ama bu üç sıvıdan hangisi panzehir?" demiştir. Ve Cezmi hangisinin panzehir olduğunu düşünmeye başlar. Peki sizce bu sıvılardan hangisi panzehir? Tabii ki de bu sıvı mavi sıvıdır. Çünkü Çağla'nın fotoğrafına dikkatli bakarsanız Çağla'nın üzerine sarı ve yeşil sıvıların döküldüğünü göreceksiniz. Ve bu sıvıları içtiğini anlayabilirsiniz. Bu yüzden de panzehir olarak mavi sıvıyı seçmelisiniz. Videomuza farklı olan şeyleri bulmanız gereken sorularla devam edeceğiz. Kız çocuklarının bulunduğu bu resimde diğerlerinden farklı olan bir çocuk bulunmakta. Bakalım kimler farklı olan çocuğu bulabilir? Süreniz başladı. Farklı olan çocuğu sizin için gösterdik. Şimdi ise sizlere bu mikropları vereceğiz ve sizlerden farklı olan mikrobu bulmanızı istiyoruz. Bakalım kimler farklı olan mikrobu bulabilir? Farklı olan mikrobu sizin için gösterdik. Şimdi ise sizlerden farklı olan kaktüsü bulmanızı istiyoruz. Bakalım kimler bu kaktüsü kendisine verilen 10 saniyede bulabilir? Farklı olan kaktüs işte burada. Şimdi ise sizlere bu emojileri vereceğiz. Size verdiğimiz bu emojilerden farklı olan emojiyi bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Farklı olan emoji işte burada. Matematik sorularıyla videomuza devam edeceğiz. 3 farklı çiçek cinsi bulunan bu görselde her bir çiçeğin değerini ve son denklemin sonucunu bulabilir misiniz? Süreniz başladı.
Turuncu çiçek 2, mavi çiçek 3 ve sarı çiçek de 5'tir. Ve son denklemde bunları yerine yazarsak sonuç 17. Kardan adam, ev ve hediye paketinin bulunduğu bu resimde bu şeylerin değerini ve son denklemin sonucunu bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Kardan adam 3, hediye paketi 9 ve ev ise 12 değerine sahip. Bunları yerine yazarsak sonuç 222. Şimdi ise sizlerden karıncanın bulunduğu bu iki resim arasındaki 5 farkı bulmanızı istiyoruz. Bakalım kimler iki resim arasındaki bu farkları bulabilir? İki resim arasındaki farkları yine sizin için gösterdik. Kayak yapan aslanın bulunduğu bu iki resim arasındaki farkları size verilen 10 saniyede bulabilir misiniz? İsterseniz videoyu durdurun. Süre başladı. İki resim arasındaki 8 fark işte burada. Balerinin bulunduğu bu iki resim arasındaki 5 farkı bulabilir misiniz? Süreniz başladı. İki resim arasındaki 5 fark işte burada. Sinirli kovboyun bulunduğu bu resimde ise bir kısım eksik. Bakalım kimler bu resmi doğru bir şekilde tamamlar. Bu resim 7 numaralı görselle tamamlanır. Şimdi ise sizlerden bu kelebek resmini doğru olan bir kelebek görseliyle tamamlamanızı istiyoruz. Bakalım kimler bu görseli doğru şekilde tamamlar. Görsel sağ alt köşedeki görselle doğru bir şekilde tamamlanır. Bu sorumuzdaysa sizlere bu boğayı vereceğiz ve sizlerden bu boğanın birebir aynısını bulmanızı istiyoruz. Süreniz başladı. Dilerseniz videoyu durdurun.
Bu boğanın birebir aynısı 3 numaralı boğadır. Bu seferse sizlere bu çam ağaçlarını vereceğiz ve sizlerden aynı olan iki çam ağacını bulmanızı istiyoruz. Bakalım kimler bu ağaçları bulabilir? Aynı olan iki çam ağacı işte burada. Beyin kanalının bu videosu bitmiş olsa da diğer videolarımıza gitmek için karşıdaki önerilen videolardan birine tıklayabilirsin. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsan da videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Sıradaki videoda görüşmek üzere.